Yorgunluk yine had safhada. Bugün bilmem kaçıncı gün. İple çektiğim günlerin bile bir önemi yok artık. Tek tek saysam nafile. Bir ateş var ortada. Öylece yanan, başıboş bir ateş. Yakın dursam yakacak, uzak dursam donacak bedenim. Ortasına da gönlüm razı değil. Hatrı var diye sustuklarımızın hiçbir hatrı kalmadı gönlümüzde. Şimdi rahat rahat haykırabilirim. Kırılan tamir olmuyor nasılsa. İçinden geldiği gibi kır, dök ve yoluna devam et. Neresinden tutsan elinde kalacak zaten. Ahın da, özrün de dertlere derman olduğu yok. Yollar dikenli diye sitem etme sakın. Aksak da olsa yürünüyor bir şekilde. Bastonsuz, değneksiz.